Yetlûne kitaballah. Ramazan'da şu oruç günlerimizi nasıl geçirelim? İşte Allah'ın ayetiyle, tavsiyesiyle. Allah'ın kitabını okurlar. Bir, Allah'ın kitabını okuyalım. Ve kâmüs salâ. Namazı dosdoğru kılarlar. Evet, alelacele değil. Değil mi? Şimdi çok paylaşım yapılıyor. İmam efendiler, e, işte şu, bu imam ne kadar yavaş kıldırıyor. Falanca imam ne kadar hızlı kıldırıyor. Falanca imam işte yattı mı kalkmak bilmiyor. Türlü türlü yorumlar yapılıyordu. Şimdi o imamlara değil mi herkes hasret kaldı. Ah kılsak da arkasında kılsak diye. Ah kardeşlerim. İşte niye dört teravih kılalım? Niye sekiz rekat kılalım? Niye on rekat kılmayalım gibi sorular, sualler. Kardeşlerim, senin örneğin, önderin, dini aldığın şahsiyet kim? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Bizim kitaplarımız dört rekat kılabilirsin diyor. Bu caizdir. Evet, altı da kılarsın, sekiz de kılarsın, caizdir. Ama şu sözü unutmayalım. Caiz demek evla olanı terk demektir. Benim peygamberim iki rekat iki rekat kılmış. E zamanında o kadar kıldık, olmadı mı? Oldu. Ama biri teravih zaten sünnet, sünnet-i müekkede. Ama o sünnet-i müekkedenin içerisindeki sünnetlerden bir sünneti terk etmiş olduk zamanında. Ama bundan sonra artık karar verelim. Bakın Mekke-i Mükerreme'de, Medine-i Münevvere'de, e biz burada mesela camilerimizde hep iki rekat olarak kılarız kardeşlerim. İki rekattır. Resulullah ikişer ikişer, evet yirmi rekat kılmıştır. Biz de teravihlerimizi böyle kılalım. Yani evet imamlarımızın, müezzinlerimizin değerini bilelim. Bu akşam evet evde biz kıldırdık teravihi. İnan nefesim kesildi ya. İnsan gerçekten yoruluyor. Yani kıldırmak da gerçekten zor bir şey. Kılmak kolay da <laughs> kıldırmak çok zor. Evet. Onun için usul nedir? Neyle kılacağız teravihi kardeşlerim? Teravihi isteyen istediği gibi uzatarak kılabilir. İsteyen hatimle de kılabilir. Ama sadece dikkat etmemiz gereken, bizim genel olarak tavsiyemiz, e, hani çoğu insan bilmediği için Elem Tera ve aşağısıyla kılarsınız. Elem Tera'yı okudun, Lilafi okudun, iki rekat selam ver.
Bir sonrasına başlayacaksın. Eraytellazi'yi okudun. İnna atayna'yı okudun. Bir sonra Gulya'yı okudun. İzaca'yı okudun. Bir sonra Tebbet'i okudun. Gulhu'yu okudun. Kul huvallahu ahad. Bir sonra Felak okudun. Nas okudun. Etti on rekat. Tekrar Elem Tera'dan geri dönüyorsun. Bir on daha bu şekilde kılabilirsiniz. Bilmiyorsanız bildiklerinizle, neyi biliyorsanız en kolay sure. Ama harfleri yutmadan, harflerin kafasını gözünü kırmadan, düzgün bir şekilde. Yani e, mesela diyelim Elem tera keyfe feale rabbuke. E, bu kadar e, aşırı yavaş da değil, aşırı hızlı da değil. Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil elem yec'al keydehum fi tadlil ve ersele aleyhim dayran ebabil diye biraz seri, seri de kılınması. Evet, çünkü herkes takatta getiremiyor. Ama harfleri yutmayalım kardeşlerim. Rukuya, secdeye giderken evet, yani hemen böyle indiğimiz gibi kalkıp tekrar gitme olmasın. Arada muhakkak Sübhane Rabbiyel A'la diyecek kadar bekleyelim. Aralarda salavatlarımızı getirelim. Allah Teala kabul eylesin. Mesela çok hata yapılıyor. Ee, ne gibi? Bazıları mesela teravih jet gibi, vitri yavaş, farzı yavaş. Hepsini bir standartta kılabilirsin. Bunda bir sakınca yok kardeşlerim. Evet. Yeter ki evet talimi, tecvidimizi bozmayalım. Rabbim kabul eylesin.